Evet sevgili dostlarım, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Fortnite'ın yeni videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlere dün bir yama geldi biliyorsunuz. Yama güncellemesi geldi. Dün gelen yamayla beraber oyuna dosyalara eklenen skinler, planörler, çantalar, kazmalar, işte kaplamalar, ne var ne yoksa yani gelecek bütün sizlere kostümleri, ne var ne yok her şeyi göstereceğim arkadaşlar. Dün oyuna bunların dosyaları gelen update ile eklendi. Zamanı geldiği zaman bunlar dükkanda yerlerini alacak arkadaşlar. İlk karakterimiz, ilk kostümümüz Kenji. Epic outfit diyor, yani epic bir şey olarak gelecekmiş. Strike from the Shadows diye bir açıklaması var arkadaşlar. Muhtemelen bununla bu aynı anda gelir. Bu da bunun kadın versiyonu Kuno isminde. Bu da yine epic bir outfit olarak gelecek. Bunlara bakarsak beyaz olanı güzel. Beyaz için papel ayırabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir göstermiş oldum. Master the Art of Deception diye de açıklaması var. Evet, geçiyoruz. Benim gerçekten hoşuma gidenlerden biri, Kaptan Amerika'ya benzettim ben bunu. Axiom isminde Rare Outfit, yani nadir bir outfit arkadaşlar. Muhtemelen 1200 V papel'e gelecek ve çok uygun olacak. Bunu kesinlikle kaçırmayın derim. Envision the Win diye de açıklamasını yapmışlar. Karakter güzel arkadaşlar. Karakter gayet renklere uyumu olsun, tasarımı olsun, bence hoş bir karakter. Dün sizlere bahsettiğim yeni gelecek olan başlangıç paketi Laguna paketi arkadaşlar. Storm the Beach, sahildeki fırtına diyor. Dün zaten uzun uzun değinmiştim. Bugün değinmeyeceğim ama güzel paket. Bunda geldiği zaman mutlaka alın. Tahminimce 15 liraya oyuna gelecek arkadaşlar. Evet, Marino Rare Outfit. Bu zaten bugün geldi yanlış hatırlamıyorsam. Bugün bu oyuna gelmiş olması lazım. İşte böyle tropikal tarzda bir asker aslında kendisi. Tropikal renklere boyanmış bir kamuflaj giyen bir askerimiz var karşımızda. Evet, Pishian. Nasıl okunuyorsa artık ben Pishian diye okuyorum. Mind over Matter diyor. <clears throat> Bu karakter şu, neydi ismi? Axiom'un bayan hali ve bence bayan hali daha güzel. Bayan halini de tavsiye ederim. İkisi de çok güzel ama bayan hali sanki daha güzel olmuş gibi.
Alırken kendi kararınız olur o artık ama bunlar da gelecek güzel skinlerden biri. <clears throat> Skinler bu şekildeydi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir sonraki update'e kadar daha eklenecek bir şey yok. Bir gün muhtemelen yarın falan şu karateci setler gelir arkadaşlar. Sonra bu Kaptan Amerika'yla bu kız gelir. Bu da zaten bugün gelmiş. Yani bu şekilde geleceğini düşünüyorum. Pickaxe'ler var. Psionic H diyor. Rare Pickaxe, nadir kazma. Bu muhtemelen bu kadınla bu erkeğin setinde yer alacak bir kazma olacak. Kazmayı şöyle incelersek gayet güzel olduğunu söyleyebilirim. Burada bıçağı var, burada bıçağı var ve tutma yerinde bıçağı var. Güzel bir kazma. Eğer fiyat çok pahalı olmazsa ki muhtemelen 800 V papele gelecek. Alınabilir bir kazma olarak düşünüyorum. Bu arada merak etmeyin, bu videonun sonunda da beni destekleyen dostlarımızı koyacağım. Biliyorsunuz içerik mağazasından unicorn tire poposu kodumla yaptığınız alışverişleri fondip fıçısı Instagram sayfama atıyorsunuz ve ben de sizleri videomun sonuna koyuyorum. Evet, benim çok hoşuma giden bir kazma, Starbound kazması arkadaşlar. Şöyle özellikle bayan takipçilerimiz varsa bunu çok seveceklerdir. Bunun için şimdiden papellerinizi ayarlayın bence. Böyle güzel bir kazma gelecek ama bu hangi karaktere uyar diye şöyle bakıyorum. Sanırım hiçbir karakterle uymaz abi. Öylesine gelecek bir kazma olacaktır bence. Bu da benim çok hoşuma gitti. Stampy kazması. Bu geldiğinde eğer papelim olursa bunu alabilirim. Bu güzel bir kazma gerçekten. Odun tarzında böyle yapılmış enteresan bir kazma. Ve evet, 3 Star. Bu muhtemelen baştaki o Kuno isimli karakterler vardı ya abi. Ninja karakteri mi, karateci mi bir şeyler. Onların kazması muhtemelen ve oyundaki en enteresan, en dikkat çekici kazmalardan biri. Çünkü ilk defa sanırım şöyle üçgen motifli bir kazma oyuna geliyor. Daha doğrusu kazmadan ziyade mızrağa da benziyor. Tamam Shogun'un falan mızrakları vardı ama bu motifte, bu tarzda ilk defa bir şey geliyor ve bence güzel olmuş. Gerçekten güzel olmuş. En son bir de hangileri gelinirse alınabilir, hangileri alınmaz onların bir değerlendirmesini yapacağız. Şu an önce bir ne var ne yok bakalım. Ben de daha bakmadım. Sizle beraber bakıyorum. Fresh Cut. Bu galiba bugün geldi. Bu bugün geldiyse bunu kesinlikle alın. Bu çok güzel bir kazma. Gerçekten fiyatını bilmiyorum. Geldi diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlıyor olabilirim. Gelecek de olabilir. Gelecekse geldiği zaman alın. Gelmişse bugün alın. Çünkü bu gerçekten güzel bir kazma ki kazmaların fiyatları zaten yüksek olmuyor. Bu buradaki en iyi kazmalardan bir tanesi olabilir. Evet, bir tane daha kazma var. Bu da şeye benziyor. Şuna benziyor. Bu da Kuno'nun kazmasına benziyor. Acaba iki kazmayla beraber mi gelecekler bilmiyorum. Bu da enteresan bir kazma. Biraz da balta şeklinde yapmışlar.
Ve geçiyoruz sırt çantalarına. Evet abi, bu muhtemelen <clears throat> Kuno'nun kadın versiyonunun sırt çantası olacak ve çok güzel. Gerçekten çok güzel. Şunlar hem böyle kanat gibi duruyor hem de aslında bunlar ayrı ayrı birer savaş aletleri. Gerçekten güzel duruyor. Kamaymış isimleri de. Dual kama, yani çifte kama. Bence gayet güzel duruyor. Aynısının bir de kılıçlı çantalı versiyonu var. Bu bir karakterinkine benziyor. <clears throat> Hangisine benziyor hatırlamıyorum ama bir karakterde galiba böyle bir şey vardı. Katana ve Kunai diyor. İkisi de çok güzel ama şu bence daha bir güzel. Bu hangi karaktere ait olarak gelecekse bence o karakteri almak daha mantıklı. Ve benim en sevdiğim çanta belki de bu arkadaşlar, bu update'te. Bu çantayı çok beğendim gerçekten. Muz adama da uyabilir. Bunu nasıl verecekler bilmiyorum. Çanta olarak da satabilirler. Bir karaktere bağlı olarak da getirebilirler ama bu gerçekten çok hoş bir çanta. Banana çantası. Bunu alın derim yani geldiği zaman, bunu da önerebilirim. <clears throat> Komisyon çantası yine nadir bir sırt çantası. Bu muhtemelen o Axiom mu ne karakterler var diyor, onlardan birine ait olacak arkadaşlar. Bu kristal lama çantası. Bu muhtemelen kaçış moduyla beraber gelecek bir çanta. Bununla alakalı daha detaylı bir video sizlere yapacağım. Kaçış modu geldiği zaman şöyle bir gidelim. <clears throat> Burada yine omisyon çantası var. Bu da yine o diğer o iki tane karakter vardı ya, erkekli kız karakter. Onlardan birinin çantası olacak arkadaşlar. Pineapple Strummer, bunu zaten size dün söyledim. İşte gelecek başlangıç paketinde karakterin çantası. Ve planörlere geçiyoruz. Çok güzel bir planör. Star Wars'tan böyle uzay filmlerinden fırlamışçasına acayip bir planör. Gerçekten acayip bir planör. Çok güzel. Fazla konuşmaya gerek yok. Gerçekten güzel. Ve başka da planör yok. Bunlar da şeyler, danslar şu an gözükmüyor. Kaplamalara geçelim arkadaşlar. Magma kaplaması gelecek. <clears throat> Epik olarak gelecek ve bu kaplama bizim ilk hareketli kaplamamız olacak. Bununla alakalı daha detaylı video sizlere hazırlayacağım zaten. Hareketli kaplama geliyor demiştim daha önceki videolarda ve yine dediğim çıktı. Hareketli kaplama gelecek arkadaşlar. <clears throat> Club kaplaması var. Bu bence çok hoş. Silahlarda falan da çok güzel duruyor. Bunlarla alakalı zaten ayrı bir video yapacağım arkadaşlar. Yine bu kaplama da çok iyi. Bunlar biraz şey olmuş, İskambil kağıtları gibi olmuş. Mesela burada karoyu yapmışlar, sineği yapmışlar falan, bence gayet güzel olmuş. Ama burada da kupayı yapmışlar. Gördüğünüz gibi. Muhtemelen bunlar böyle getirecekler. Siz istediğinizi alacaksınız ama maça yok gibi. Maçayı niye getirmemişler bilmiyorum. Bunlar gelecek. Hepsi güzel duruyor arkadaşlar. Ama benim favorim şu siyah beyaz olan, onu da size söylemeden geçmeyin. Bu zaten başlangıç paketinde gelecek kaplama. Aa, maça yok dedik. Bak maça da gelmiş. O zaman favorim maça.
Maçayı size tavsiye ederim abi. Hele bir de şu hareketli kaplamayı da tavsiye ederim. Bu da gelecek çünkü. Kaplama hakkında daha detaylı bir video sizlere yapacağım arkadaşlar. Bugün mü atarım, başka zaman mı atarım bilmiyorum. Evet, bu videodan da sanırım bu kadar. Bütün gelecek şeyleri sizlere gösterdim. Şimdi şunu yapacağız. Sizlere <clears throat> hangisi geldiği zaman alınabilir, hangisi alınamaz onu göstereceğim. Karakterlere baktığımız zaman şu dövüşçü karakterlerine kadın olan pantolonu ben beğenmediğim için ikisinin arasında seçim yapmak gerekiyorsa erkek olan tavsiye ediyorum. Hem saçı falan da çok güzel ve ince bir erkek karakter. O yüzden bunu tavsiye ederim. Bu bir. Hemen inelim. <clears throat> Şu mavili karakterlerde kız olanı tavsiye ederim. Kız olan daha güzel. İkinci olarak bu. Bu paketi zaten tavsiye etmeye bile gerek yok. Bunu gözü kapalı alın. Başlangıç paketinde karakteri sevmeseniz bile sırf papeli için gözü kapalı alabilirsiniz. Yani öyle güzel bir pakettir. Ben zaten 3. başlangıç paketinden beri alıyorum ve her seferinde almaya devam edeceğim. Bu galiba bugün geldi. Çok güzel duruyor. Dükkanda da incelemek lazım. Eğer arkası falan da güzelse bunu da tavsiye ederim. Hemen geçelim kazmarda. Bu çok alınası bir kazma değil. Hani çok eğer ucuza gelmezse, pahalıya gelirse almayın, gerek yok. He yok, eğer şu kadını alırsanız tabii ki set tamamlamak için alın ama onun dışında tek başına alınabilecek bir kazma değil, tavsiye etmem. Bunu bayan takipçilerimize kesinlikle tavsiye ederim. Çünkü çok fazla gelmiyor bayan takipçilerimiz için bir eşya ve bu gelmişken bunu alabilirsiniz. Bunu benim gibi böyle macera, hikaye tarzı şeyleri seven insanlar alabilir. Hoşuma gitti gerçekten. Şu <clears throat> iki dövüş şeyi arasında şu mu yoksa şu üçgenli mi derseniz üçgenliği tavsiye ederim. Bunu gözü kapalı tavsiye ederim. Şu yeşil uyumu falan çok güzel olmuş. Bunu gözü kapalı tavsiye ederim. Çantalarda dediğim gibi çanta seçme şansımız yok. Karaktere bağlı olarak gelecek ama bence güzel olan çanta bu. Kamalı çanta daha güzel arkadaşlar. <clears throat> Bu çanta ayrı gelirse kesin alın. Karakter gelirse de eğer karakter güzelse direkt alın yani. Çünkü çantayı da muz karakterine takarsın, bence çok güzel olur. Benim hoşuma gitti yani, potasyum çantası falan diyor. Gayet güzel. Bunlara yine bir şey demiyorum. Buna da bir şey demeye gerek yok. <clears throat> Planörlerle zaten tek planör var. Bunu da kesinlikle tavsiye ederim arkadaşlar. Şu danslar gözükmüyor maalesef. Muhtemelen efektif oldukları için gözükmüyorlar. Kaplamalarda gelecek ilk hareketli kaplama olacağı için bunu kesinlikle tavsiye edeceğim. Biraz pahalı olacak, hem epik olacağı için hem <clears throat> hareketli olacağı için ama mutlaka tavsiye ederim arkadaşlar. <clears throat> Diğer kaplamalarda da arkadaşlar kırmızı beyazlı olarak kalpli tavsiye etmem. Zaten kalpli kaplama iki tane var biliyorsunuz 14 Şubat etkinliğinden.
Kırmızı beyaz alacaksanız karoyu, siyah beyaz alacaksanız ikisi de güzel ama maço olan sanki daha güzel gibi. Bunu zaten demiyorum, başlangıç paketinde geliyor. Ve evet, bu kadar. Şimdi isterseniz ben size veda edeyim. Beni destekleyen dostlarımızla sizi baş başa bırakayım. Dediğim gibi hareketli kaplama ve diğer kaplamalar hakkında daha detaylı bilgilendirici videolar gelecek arkadaşlar. Ve daha çok böyle bilgilendirici, enteresan videolar istiyorsanız da aşağıdan beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bugün iki video daha gelebilir. Bunun dışında bildirim gelmese de kanalı kontrol edin. Ayrıca içerik mağazası alışveriş yaparken beni desteklerseniz gerçekten sevinirim. Diğer videoda görüşmek üzere diyorum. Sizi beni destekleyen dostlarımıza baş başa bırakıyorum.